İşte size bir kişiyi size takıntılı hale getirmek için kullanılabilecek üç karanlık psikoloji numarası. Bu teknikleri kullanmak önerilmez ancak bunlardan haberdar olmanız önemlidir. İlk olarak mesafe tekniği. İnsanlar hayal güçleriyle aşık olur. Bu yüzden onlara sizin hakkınızda düşünme ve sizi arzulama alanı tanıyın. İkinci olarak arzu yaratma. Bir şeyi zaten elde ettiğinizde ona duyduğunuz arzuyu düşünemezsiniz. Onlara sizi yüzde yüz ellerinde gibi hissettirmeyin. Zaman zaman sizi kaybetme korkusu yaşatın. Üçüncü olarak belirli bir ihtiyacın tek kaynağı olmalısınız. Sevgi, fiziksel temas, duygusal açıklık gibi. Eğer bu ihtiyaçlarını başkaları aracılığıyla karşılarsa siz özel olmazsınız. Ama eğer tek kaynak sizseniz sizden vazgeçmelerini hissederler. Bu tekniklerin hepsi e-kitabımda.